Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz YBC'nin bir seviye kulübündeyiz. Gördüğünüz gibi 53.690 kupadayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan kulüp ara diyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki kulüpten <laughs> çıkmayacağım abi. Buraya abi sizlerin yapmış olduğu bir level kulüplerini kontrol edeceğiz. Bakalım neler yapmışsınız, onlara bakacağız. Çok fazla bir level kulübü var. Bir level farklı farklı kulüpler varmış arkadaşlar. Şimdi onlara bakacağız. Onlara bakmadan önce bir önceki videomda efsanevi karakterlerden hangisini seçmem gerektiğini sizlere sormuştum. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Çoğunuz Cordelius Cordelius demişsiniz. O yüzden arkadaşlar şuradan Meg'i değiştireceğiz. Sizlere seçmiş oldu. Şöyle görüyorsunuz 75-69, yani iki kişi de aynı isim şey konuşamıyorum. <laughs> Aynı karakteri söylemiş arkadaşlar. Anladınız siz. Şuradan Cordelius'u seçiyoruz abi. Şöyle seçelim abi. Evet, bir sonraki alacağımız karakteri <laughs> şöyle değiştirmiş olduk. Hala kendime gidiyorum. Arkadaşlar bu gülmeye de şöyle bir like atarsanız sevinirim. Şimdi gelin abi bir seviye karakter, hatta şuradan bir tane efsanevi seçelim abi. Ana ekranımızda efsanevi karakter olsun. Bu arada arkadaşlar şu mega şey geldi, anladınız siz. Domuz geldi abi. Onu bunu boş verin abi. Şuradan bir level kulüplere şimdi bir bakalım. Hatta bir level Türk yazacağım arkadaşlar. Belki aynısını yapanlar olmuştur. Şöyle bir level Türk yazalım abi. Yazamadık ama şu şekilde bir level Türk olarak aratayım. Oy abi bir dünya yapmışlar. Bir tane değil bir dünya. Bu arada arkadaşlar sizler de bu tarz kulüpler açtıysanız yorumlara yazın. Bir dahaki serimizde bakalım bu yeni seri olarak sizlere sunduğum diyeceğim de burada ne abi? Bu ne abi? 90 bin diyor abi, ne bu? Göremedik abi. Her neyse şimdi yukarı gidelim abi. En üstten başlayalım. Burada bir kişi varmış. Bir karakter harici hepsi bir level olması zorunludur. YT Osman. <laughs> Adam kendi reklamını yapmış. Acaba hepsi bir seviye mi? Evet, hepsi bir seviyeymiş abi Osman'a. Buradan selamlar. Abi şimdi çok fazla şöyle biraz 6 kişi olana bakalım. Burada bir seviye olarak görmüyorum abi. Bir level yazanlara bakacağım. Hepsi bir level olanlara bakacağım arkadaşlar. Bakalım hepsi bir level olan var mı? Direkt bir level, bir level, bir level gidenler var mı abi? Evet, burada iki tane adam kendini yazmış abi. Bir level Türk, bir level bot 2 <laughs> yazmış. Harbiden bir level mı? Harbiden bir level'mış arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı inelim. Ben amacım arkadaşlar şöyle yüksek. Heh. Bak böyle bir kulüp arıyorum abi. Bir level alayı bir level yazmış abi. En yüksek kupalı kaç? En yüksek kupalı 5000 kupa. Harbiden 5000 kupayı bir level'da mı kastı lan bu arkadaş? Dur bakalım. En çok kupadayız arkadaşlar. Evet, Shelly'yi 800'de kasmış bir seviyede. Mortis kasmış. Valla bir seviyede kastıysa helal olsun. Harbiden arkadaşlar bir seviyede adam 5000 kupa basmış ve 30 tane karakter çıkartmış. Yeni karakteri de almış ayrıca. Ben şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir level devamlı 1000 kupa yapanlar var mı? Mesela bu arkadaş 800'e kadar çıkmış. Bu arkadaş kaça kadar gelmiş? Burada da arkadaşlar Daryl'ı kasmış.
Diğerleri 0 seviyede, yani 1 seviyede. Murat'a bakalım. Başkan yardımcısı bir tane 1000 vardır diye düşündüm. 1000 yokmuş arkadaşlar. Acaba 1000 olan var mı aralarında ya? Adam gümüş kostüm almış abi. Bir level Laz. Aha, bir seviye Laz arkadaşlar. Laz da kasamamış abi. Hemen şuradan SDBD'ye gidelim. SDBD bilmem ne arkadaş işte. Abi yüksek seviyelerde 1000 kupa olanlara bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten 1000 kupada 1000 kupa yapmamıştır yani. Bir tanesi 1000 kupa olarak <laughs> olmamıştır diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir level Türk bir fazla olarak gördük abi. Şurada var bir level Türkler demiş ama Azerbaycan Türk, burası random almış arkadaşlar. Türk olan bir level olanlar var mı? Bir level, bir level, bir level yüksek seviye olan var mı diye. En azından buradan bak. Bir level Türk 400 kupadaymış abi, geç onu. Şurada bir 50 binlik var. Evet, burada da bir level Kenan var görüyorum. Evet, burada da biraz level'lar varmış abi, bir level'lar. Hemen şöyle yüksek level olan bir tanesine bakalım. Bir level'lardan en yüksek hangisi? Bir level'lardan en yüksek Kenan 1900 yapmış. Acaba 1000 kupası var mı? Maalesef 1000 kupası yokmuş abi. Onun altına bakalım, 1600 kupada 1000 kupa olduğunu düşünmüyorum.
Buzz Lightyear at your service.
Bu arkadaşta da 25 tane karakter çıkmış. Evet, buraya da geçiyorum arkadaşlar. Çünkü çoğu 1000 kupa üzerinde zaten 1000 kupa yapmak basit abi. Bir 10 tane karakteri 100 kupa yaptıktan sonra gerisi boş abi. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şurada varmış 2800. Bunlar 1 level mı? 1 level 700 olan var. 1300 olan var. Halil'e bakalım abi.
Check out my guns!
Evet, Halil'de de 1 level 1000 kupa yok abi. Onu da geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir 1 level Türk olanlar varmış ya. Şurada 82.000 kupa olarak. Evet, şuraya bir bakalım arkadaşlar. Burası biraz değişik bir kulübe benziyor ama yani 30.000 Bekir. 1 level Bekir 4000 kupa. Aha. Lan buldum derken Daryl'ı <laughs> 1000 yapmış ya. Ya abicim şunlardan birini 1000 yapsana yani. 11 seviye zaten 1000 yapman kolay olur senin için. Keşke bir tane yapsaydın Bekir be. Nihat'a bakalım, belki Nihat yapmıştır. Evet, Nihat da gene Daryl'ı kas. Abi bir level'da niye 11 seviyeyi hemen kasıyorsunuz ki? <laughs> Evet, bu arkadaşa bakalım. Bu arkadaş çoğunu 200-200 yapıp bırakmış. Arda'da da bir şey göremedik arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Başka var mı bir level'lar? Şurada 10 kişi var ama bu ne abi? Bir level oyun <laughs> adam kendi reklamını yapmış herhalde. Devamlı aynı karakterler, aynı şeyleri. Dur bakayım, onda en yükseğe bakalım lan. Girmişken bakalım arkadaşlar. Evet, bir level değil abi. <laughs> Gerçi o da bir level yazmamış ona. Şuna bir level yazmış.
Roger that.
Evet, buradakileri de bir level yapmamış zaten. Abi bu arkadaş kendi kendine eğleniyor galiba. Bir level Türkler, şuraya bakalım. Küçük çaplı YouTuber'lar demiş.
Dur bakalım küçük çaplı YouTuber'lar. <laughs> Abi buradakiler bir level mı? Harbiden bir level'mış lan. Harbiden bir level ha. Daryl'ı kasmış gene. Ondan altındaki kaç kasmış arkadaşlar? Abi bir level 1000 çıkaramadık değil mi? Daha bulamadık değil mi ya? Arkadaşlar bir level 1000 kimse de yok. Ne yapacağız? Bu arkadaşlarda da yok büyük ihtimal arkadaşlar. O yüzden giriş yapmayacağım oraya. Şurada bir Türkler varmış. Bakalım en üstte Bahoz'da vardır lan. Aha harbiden var ha. Adam Bahoz abi. Bahoz'da arkadaşlar Miko var, helal olsun. Yani bir seviye 1000 kupa Miko yapmış. Bazı yılında 600'e kadar çekmiş arkadaşlar. Diğerleri de bir seviye mi bakalım şöyle. Evet hepsi bir seviye arkadaşlar. Helal olsun yani bir tane 1000 kupa bulabildik. Onun altındaki de bence yapmıştır. Çünkü aynı kulüpte aynı maçlara denk gelmiş olabilirler ya da aynı kasmış olabilirler dedim ama yapamamış abi. 770'e kadar gelmiş ama bu arkadaş da Mortis'i yapar herhalde. Şuna bakalım bir Murat'ta da yokmuş abi. Shelly 600'e kadar çıkartmış. Buna bakalım. Bu arkadaş 876'ya kadar LP'yi mi kasmış? Gayet güzel gitmiş bence. Bu kulüp fena değil ya. Bu kulüp fena değil arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru ineyim. Zaten diğerleri 1400 1400'de de bir tane 1000 kupa olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Evet hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şurada 90.000 vardı. Burası başka değişik bir kulüp abi. Oraya giriş yapmıyoruz. Tamam. Şimdi bir level Türk, bir level yazalım şuraya. Bir level T yazalım bakalım ne olacak. Bir şeyler çıkartacak mı bize merak ediyorum. Çünkü çok fazla kulüp vardır diye düşünüyorum. Bir level Türk YT yazmışlar arkadaşlar mesela buraya. Ama hiçbiri de bir level değil. <laughs> Ya burada klan isimleri önemli. Bir level team yazmış. Bir level team'de hiç yabancılar bunlar herhalde arkadaşlar. TR'lere bakalım. Bir level TR demiş. Ne diyor? Bir level olanları alacağım falan demiş. Burada geçelim abi. Burada bir tane var. Dur lan şuraya bakacağım. En yüksek bir level Mortis.
Sorry, but you deserve that.
Harbiden bir level mıymış? Evet harbiden bir level'mış arkadaşlar ama kupa kasmamışlar yani. Şöyle sağlam bir tane kupa. Yani bir kişi de bulduk değil mi arkadaşlar? Şu ana kadar bir level bir kişide 1000 kupa gördük. Ama Başkan Laz abi. Başkanımız Laz'sa sorun olmaz. Bir level Türk diye bir yer varmış arkadaşlar. Bir level Berat Ali Başkan diyor. Bakalım burada 1000 kupa var mı? Bunda da 1000 kupa yok. Başka aşağıda Leon var. Onda da 1000 kupa yoktur sanırım. Evet buradan aşağı inelim abi. Bir tane daha şurada kulübümüz var. Bir level Lord demiş. 2000 kupa belki 1000 seviyesi vardır dedim ama bunda da yokmuş. Abi bana 1000 seviye kasmış olanlar var mı? 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000 kasmış olanlar var mı? Evet bunda da yokmuş arkadaşlar. Başka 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 başka. Şurada var. Buna bakmıştık galiba değil mi? Burada 1000 kupa yoktu çünkü. Şurada bir tane varmış arkadaşlar. Evet burada da bir seviye yazanları görmüyorum. Ya isminde bir seviye yazanlara bakacağım arkadaşlar. Bir level AZYT. Aha.
Bakalım abi, burada Azerbaycanlı kardeşlerimiz kasmış. Bayağı bir kasanlar olmuş, bir kurmuşlar. Bir level ybj <laughs> başkanı da YBJ'nin ismini koyup başkan yapmışlar arkadaşlar. Onu da göremedim. Hüseyin BS'ye bakalım. Hüseyin BS'de de 1000 kupa yok abi. Bu arkadaşa bakalım. Bu arkadaşta da 1000 kupa yok. Nihat 1800'de belki vardır diye bakacağım ama maalesef bu kardeşte de yokmuş. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviyeler bayağı bir var. Bir level beton denen yok mu lan? Herkes bir level BD. <laughs> Evet, aşağı doğru inelim abi. Şurada 9000'lik var. Bir level Türk diye bir şey koymuşlar. Ama bunda bir seviye karakter olan yok abi. Şurada var ama bu yabancı saçma sapan bir kulüp galiba. Bir level account falan yazmışlar. Bir level hot, bir level, bir level. Tamam. Şöyle bir tane daha bir level koyacağım abi. Yani çünkü kulüp bulmak biraz sıkıntı arkadaşlar bence. O yüzden böyle direkt kulüp isimlerinizi yazarsanız ona bakalım. Bir level yazmışlar. Evet, buraya bakmış mıydık? Buraya bakmıştık sanki ya. Bu kulübe baktık mı bilmiyorum arkadaşlar. Yok, bir level Turan'ı falan görmemiştim sanırım ben. Bir level Bozkurt var. Bozkurt'a bakalım.
Don't miss the show.
Evet, bu arkadaşları. Bunlar da yeni galiba.
You are so bad.
Evet, burayı görmemiştik arkadaşlar.
Oh my god.
Yani değişik değişik kulüpler çıkıyor ama bir seviye çoğu açılmış ama arkadaşlar burada da kasmayanlar var. <laughs> Burada da kasmayanlar var. Bizim kulüpte de kasmayanlar var. Böyle sağlam bir kulüp göremedim abi. Şuna bakalım. Burada da bir level yok. Yabancılar zaten bunlar. Bir level, bir level, bir level. Arkadaşlar yani gördüklerimizde sadece bir kişide 1000 kupa vardı. Diğerlerinde yoktu açıkçası. Bu seride arkadaşlar sevdiyseniz şöyle bir 1000 like gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada diğer kanalda canlı yayında olacağız büyük ihtimal. Oraya da gelirseniz 55.000 kupaya kadar kasacağız arkadaşlar bugün. Şu son kalan karakterleri yapacağız. Bayağı bir 1000 kupamız var biliyorsunuz. Şöyle aşağıda yeni kasılanlar olacak. 800 olanları falan 1000 kupa yapmayı deneyeceğiz bugün. 900 olanlar var. 500'leri de işte yükselteceğiz arkadaşlar. Birkaç tane karakterimiz kaldı. Onları maxlamaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.